Uzmanı Profesör Doktor Hulusi Bülent Zeyneloğlu hocam geliyor. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi ilk olarak merak edenler için tüp bebekte yeni tedavi yöntemleri var mı?
Var mı?
Onu konuşalım. Hocam rahat oturun.
Evet. Sığamadım. Siz kolay sığıyorsunuz. Ben sığamadım. <laughs> Evet. E, tüp bebekte yeni tedavi yöntemleri üç dört yıldır yavaş yavaş gelmeye başladı. E, esasında laboratuvar kesimde çok büyük bir yenilik yok. E, güvenlikler sağlandı. E, beşinci gün embriyolarına giriş daha e, güvenli ve daha sağlıklı oluyor. Ama e, protokollerde, hazırlamada e, bizde ufak ufak değişiklikler başladı. Daha hafif tedavilerle hastalara e, biz daha kaliteli yumurta elde etmeye çalışıyoruz. Bunlarda değişiklikler var.
Peki e, hangi yöntem şu anda daha başarılı mesela? Taze tüp bebek mi yoksa embriyoları işte dondurup ve rahmi dinlendirip vermek mi diye sorayım.
Evet, herhalde bu daha iyi bir yöntem. Çünkü son beş yıldır buna kayış oldu. Biz de uygulamalarımızda hastalarımıza yüzde seksen all freeze dediğimiz hepsini dondurma yöntemlerini tercih ediyoruz. E, çünkü verdiğimiz tedavilerde e, embriyonun yerleşmesi için belli bir dönem var. Bu hormonlar o dönemi inc-, e, kapatıyorlar, daraltıyorlar ve embriyonun yerleşme e, potansiyeli düşüyor sağlıklı olsa da. O yüzden embriyolar kaliteli ve dondurulduğunda ki bu e, yaklaşık on yılda vitrifikasyon denen bir yöntem var. Bununla embriyolar dondurup çözülüyor ve embriyologlar buna çok hakim oldular. E, rahim dinlendirilip bir ay sonra, iki ay sonra transfer edildiği zaman, ha işte onlar da güzel şeyler.
Ne oluyor o dinlendirme döneminde, ne yapıyorsunuz hocam?
Bazen hiçbir şey yapmıyoruz. Bazen de rahimi değerlendiriyoruz. Üç boyutlu ultrasonla, bazen e, ince yeni çıkan mini histeroskopilerimiz var. Onlara rahimi değerlendiriyoruz. Rahimde bir bozukluk varsa bunu düzeltiyoruz. E, bağışıklık sistemini kontrol ediyoruz rahimin. Ayrıca enfeksiyon var mı yok mu? Bunun özel boyaları var patolojide. Onlarla bakıp bunları tedavi ettikten sonra e, embriyo transferini yapıyoruz. Allah'a şükür böyle yaparsak da güzel embriyo verirsek hastaların yüzde doksanı neredeyse gebe kalıyor.
Kalıyor diyebiliyorsunuz.
Ama en önemli şart embriyonun iyi olması.
Evet, bu önemli bir kıstas. Peki rahim enfeksiyonu diye bir kavram var mı?
Var. Evet, bu esasında çok kabul edilmiyordu ama şimdi e, sizin de bu konuyla ilgili e, konuklarınız vardır.
Tabii.
Bağırsak florasıyla, mikrobiyotayla ilgilenen, işte probiyotiklerin önemini anlatan, vücudumuzda çok e, sayıda mikrop var. Bunların önemli kesim vücudumuza yararlı ama bazıları da e, bir potansiyel boşluk bekleyip vücudumuzun aleyhine çalışmaya başlıyor.
E, bu işte kabızlık, e, ishalle giden spastik kolon tarzında olup bazen inflamatuar hastalıklarla mesela endometriozis, polikistik over, diyabet gibi e, altta yatan bir zemin olduğunda vajinal bir enfeksiyon geldiğinde de vajinalde ve daha yukarıda rahimde enfeksiyonla sonuçlanıyor. Çok da fark edilmiyor bunlar.
Hmm.
Bunları biz histeroskopi veya biyopsiyle fark ediyoruz. Bunların da uzun tedavi alması gerekiyor. Daha sonrasında da tekrar bir kontrol biyopsi. Bazen ikinci kür antibiyotik tedavisi yapılıyor. Biz bunları yaklaşık on yıldır yapıyorduk. Ama İtalyanlar bunlarla da uğraştılar ve yayınlar da artık destekli. O yüzden e, rahimin mikrobiyomuna da bakılıyor. Hani sağlıklı mı değil mi diye.
Hı hı.
Ya da enfeksiyonu ya kültür ortamıyla ya genetik incelemeyle, moleküler biyolojiyle ya da patolojiyle göstermeniz lazım.
E, yumurtalıkların kuvvetlenmesi için şu anda bir öneriniz var mı yapıldı ya da uygulanan tedaviler neler?
Evet, birincisi sigara içilmemesi, kadının kendine iyi bakması, iki üç yılda bir doktora gitmesi çok önemli.
Tabii ki.
Çok hastamız artık kadınlar iş dünyasında bence erkeklerden daha başarılılar. O yüzden çok da hırslı oluyorlar ve kendilerini unutuyorlar.
Çok çalışkan oluyorlar. Evet, unutuyorlar, ihmal edebiliyorlar diyelim, değil mi?
Ondan sonra ihmal ediyorlar. yirmi üç yirmi dört yaşından sonra iki üç yılda bir A M H dediğimiz antimüllerian hormon düzeylerine bakmaları lazım. Çünkü doktorlar da atlayabiliyor. Gittikleri doktorlar genel jinekoloji kontrollerini yapıyor. Yumurtalıkların iyi diye geçişiyor. Bizim gözümüzün önünde yumurtalıkları zayıflayan hastalar oldu. O yüzden bunların yakalanması lazım. Yakalandığında ne yapılacak? Bir kere çocuk yapma potansiyelini kaybetmemeleri için ya evlilerse embriyo dondurma ya da evli değillerse yumurta dondurmayı düşünmeleri lazım. Bazen kariyer nedeniyle çocuğu geciktirmek gerekiyor. Yeni işe girmiş, sözleşme yapıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Bir yıl gebe kalmama şartı var.
Belki bu noktada o A M A testi çok yol gösterici.
Evet çok ama önceden başlamalı yani. Kadın bunları düşünmeden önce otuzlara geldiğinde bir kere kesinlikle bakılması lazım. Biz neler yapıyoruz? Şimdi artık kendini ispatladı. Yumurtalıklara P R P yapıyoruz. P R P kandan alınan trombositlerde ayrıştırılması ve bunların yumurtalıklara verilmesi. Trombositlerin üzerinde çok sayıda büyüme faktörü var. Çünkü bir yerimiz kesildiği zaman pıhtı olduğunda araya trombositler yerleşiyor ve bunlar patlıyorlar. Ve dokunun hızlı iyileşmesi lazım yaranın kapanması için. O dokuyu iyileştiriyorlar. Bunlar da yumurtalıkta kanlanmayı artırıyorlar. Belli bir dönem, üç dört aylığına yumurtaların sağlıklı gelmesini sağlıyor. Şunu da iyi biliyoruz. Esas yumurta yaşlanmıyor. Yumurtalığın dokusu yaşlanıyor. doksan yaşındaki kadın bile sağlıklı yumurtası var. Ama yumurta büyümeye başlayınca Sağlıksız bir yumurtalık ortamı olduğu için o yumurta güzel büyüm. Aynı beton arasında yetişen e, bir buğday e, filizini düşünün ya da tarlada, güzel bir tarlada yetişen filizi düşünün.
Hmm.
Aynı kavram. O yüzden gelecekte yumurtalık dokuları alınıp belki dışarıda kültür edilecek. Oraya kadar böyle P R P veya güçlendirilmiş P R P dediğimiz yöntemlerle olması lazım. Bazen de e, biz bunları yumurtaları kuvvetlendirmek için e, koenzim Q on, açai, ondan sonra bütün tropikal e, e, meyveler, bunlar sağlıyor. Bir de e, yakın zamanda evet kesinlikle e, N A T denilen e, nikotinamid e, var.
Beslenme de önemli.
O da gençleştirici e, bir ilaç e, veya vitamin diyelim.
Yumurtalar üzerinde.
Evet, vücudun, vücuda yarayan her şey yumurtalıklara da yarıyor.
Doğru.
Erkek için de geçerli tabii bunlar. Ama en başta kendisine iyi bakması lazım. E, sigara, alkol, bunlar olmaması lazım.
Zararlı alışkanlıklardan uzak duracak aksine.
Evet. Alkol de şu anda yani yararlı bir alkol düzeyi kalmadı galiba.
Evet.
Yavaş yavaş yayınlar e, sağlıklı denen alkolün bile e, vücuda zarar olduğunu söylemeye başladı. O yüzden alkolün de kesilmesi lazım.
Kesilmesi gerekiyor. Altın yumurtayı nasıl elde ediyorsunuz?
İşte altın yumurta bu dediklerimizle beraber geliyor.
Yapılırsa ortaya çıkacak olan.
Bizim dört beş tane böyle mucizevi gebeliğimiz var. E, menopoza çok yakın hastalar. Çok yavaş tedavi vererek, e, çok yavaş tedavi vererek e, yumurta gelişimini sağladık. E, böyle bazen bir ay sürdü. E, tabii embriyoları dondurduk. E, iki tane olduğunda da verdik e, ve güzel sonuçlar geldi. Önemli olan kaliteli yumurtayı almak. Bazen embriyoloğuma diyorum, sen bana bir tane, hocam çok az aldınız yumurta, sen bir tane bize beşinci gün embriyosu geliştir, gerisini merak etme. Gerçekten öyle oluyor. Ama her hastada bunu yapmak da kolay olmuyor gerçekten. Hasta açısından çok büyük stres, bizim açımızdan büyük bir stres. Tek yumurta alalım, iki yumurta alalım. Alırsanız yüzde yüz, alamazsanız yüzde sıfır. Çıkıp da işler kötü gitti demek hastaya çok zor.
Of, çok zor.
Hasta açısından zor ama aldık dedik mi işler iyi gittiği zaman bize gelen mesajlar çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor, tahmin edebiliyorum. Özel durumu olan hastaları ne yapmalı? Mesela endometriozis.
Evet, esasında endometriozis bir inflamatuar hastalık. Yani esasında yumurtalık bu rahim içi dokusunun karın içine döküldüğü zaman dokular üzerine yerleşiyor ve çocuk doğurma yaşı da ilerleyince ve kadınlar her ay adet görünce bu hastalık giderek arttı. Ben iki binli yıllarda bu kadar görmüyordum. iki bin onlu yıllarda daha fazla gördük. Yani şu anda gelen her üç hastadan bir tanesi endometrioz ve gençlerde çok daha ağır tablolarla karşılaşmaya başladık. Yani yirmi üç yirmi dört yaşında, çünkü çevre kirliliği de buna yol açıyor. E, tabii ki buralarda yabancı dokular olunca mesela yumurtalığın üstünde veya içinde Bu bir inflamasyona yol açıyor. Bununla beraber bağırsak florası da bozuluyor ve genel bir sistemik hastalığa dönüşüyor. E, hasta çok etkileniyor. Bunun için e, tabii e, neler yapmalı? İyi beslenmesi lazım. Demin de söylediğimiz gibi. E, bazen buralarda e, biz e, kistleri boşaltıyoruz, bazen ameliyat yapıyoruz inflamasyonu. Bazen e, işte bu GETAT uygulamaları denilen ozon tedavisi veriyoruz. Çünkü inflamasyonu azaltmak lazım, antioksidanları kuvvetlendirmek lazım. E, çok da işe yaradığın hastalarımız oldu. Kaliteli embriyolar aldık. O yüzden inflamatuar durumu varsa, C R P'ler yüksekse, enfeksiyon yok ama C R P yüksekse bu hastalara ozon tedavisi de veriyoruz. Çok da işe yarıyor.
Hmm. İşe yaradığını da görüyorsunuz. E, tüp bebekte kanalların tıkalı olmasından birazcık bahsedelim, öneminden bahsedelim.
Evet, e, yarın bir hastamızı alacağız. E, tüpler tıkalı.
Hı hı.
E, ağrı da yapıyor bu.
Hmm.
Yumurtaları topluyoruz tabii.
Hı hı.
E, daha sonra ameliyat ediyoruz. Yani ikisi de olabilir. Hangisi önce hastasına göre karar vermek lazım. E, tüplerin açılması çok zor oluyor. Yani bugüne kadar e, biz tüpleri alırız diye girdiğimiz hastaların yüzde yetmişini aldık, yüzde otuzunu da kurtardık tüpleri. Eğer sağlıklı olduğuna inanıyorsak bırakıyoruz ve kesinlikle de etrafındaki yapışıkları açtığımızda da e, gebelik beklentimizi yüksek tutuyoruz. Ama değilse bu tüpleri almak lazım. Tüp almak da kolay bir şey değil. Çünkü tüplerin etrafında öyle bir yapı var ki yumurtalıkları besliyor. Tüpü almaya kalktık mı yumurtanın kanlanması bozuluyor. O yüzden eğil ellerde ameliyat olmak lazım. Tüpü bağlayıp tüpün ucuna bir pencere açıp e, yumurtanın kanlanmasını bozmamamız lazım. Çünkü biz e, ilk olarak bin dokuz yüz doksan yedide bununla ilgili bir meta-analiz yapmıştık. Ben o zaman Amerika'da e, e, üst ihtisasımı yaparken bunu yaptık ve dünyada bununla ilgili bir e, uyanırlık oldu e, ve e, giderek e, yayınlar bunu göstermeye başladı ve e, sonuçta e, ameliyata hastayla beraber karar vermek gerekiyor.
Hmm.
E, ne etkisi oluyor? Tüpler dolu olduğu zaman bunların içinde bir sıvı birikiyor. E, uyarı etkisi de bu donmuş embriyoda da var bu ne yazık ki etki. Embriyoyu yerleştirdiğiniz zaman bunu bir sifon etkisiyle yıkayıp atıyor ve gebeliğin gelmesini çok zorlaştırıyor.
Peki e, biraz miyomlardan bahsedelim. Miyomun tüp bebek üzerinde bir etkisi var mı?
Ee, bu çok karışık bir soru esasında.
Sormayayım istiyorsanız hocam.
Ee, eğer rahime bası yapıyorsa ve hızlı büyüyorsa bu bir etki yapıyor. Ee, biz yaklaşık on yıl önce böyle bir yayın yapmıştık. Ee, gebe kalmayan hastaların miyomlarını hemen ertesi ay almıştık. Bir de zaman içerisinde elektif ameliyat olan miyomların da patolojik olarak karşılaştırma oldu. Oradaki büyüme faktörlerine bakıldı. Tüp bebek döneminde e, alınan, hani hemen Kadın adet olur olmaz alınan miyomlarda büyüme faktörlerinin çok fazla olduğu gözlendi. Demek ki miyomlar büyüyor. Sonra yayınlarda ilk önce etkisi yok falan dendi. Şimdi dört santim civarında, alakasız dört santim civarında olanlar, bası yapanlar, bunların alınması lazım. Ama ufak tefek böyle küçük sivilce gibi miyomların bir etkisi olduğunu da düşünmüyoruz.
Hmm. E, genetik inceleme, incelemeli tüp bebek ne kadar gerekli? Kimler için gerekli bu genetik inceleme?
Evet, şu anda esasen teknoloji çok ilerledi. Korkunç ilerledi. Daha da ilerleyecek. Bilgimiz arttıkça bilmediğimizi anlamaya başladık. O yüzden biyopsi yaptığımız embriyoların yüzde otuz normal değil dedik. yüzde otuzun normal olduğunu görmeye başladık. O yüzden hastayla iyi paslaşmak lazım. Biyopsinin çok daha az olsa bir zararı var. İleri yaşta sağlıklı embriyo bulsak da gebe kalmak çok zorlaşıyor. Çünkü biyopsi yapılınca e, embriyonun yapısında bir bozulma oluyor ve enerjisi düşüyor. Gençlerde çok etkilenme olmuyor.
Hmm.
Yani ileri yaşlarda etkilen.
Ama ileri yaşlarda
O yüzden hastayla bunu e, iyi konuşmak.
bu da bir karar.
Evet, çok ciddi bir karar. Çünkü e, ne nereye geliyoruz? kırk iki yaşında, kırk üç yaşında bir hastaya embriyo transferi yapıyorsunuz ve Down sendromu olduğunu düşünün.
Hmm.
on altıncı haftada yakalanıyor, gebelik sonlanıyor. Hasta e, ne kadar kötü bir durumda, bir daha gelemez.
Allah
Hocam keşke genetik inceleme tüp bebek yapsaydık diye.
yapsaydı.
İşte orada hastayla onu konuşmak lazım. Biz o yüzden hasta bazında karar veriyoruz.
Kimlere tavsiye ediyorsunuz özellikle?
Özellikle böyle panikleri çok olan hastalara kesinlikle, kesinlikle eğer daha önce bir Down sendromlu düşüğü varsa veya bir anomali gebelik düşüğü varsa kesinlikle, tek gen hastalıkları olanlara kesinlikle, kendi kromozomlarında veya eşinin kromozomunda translokasyon dediğimiz dengeli değişiklikler varsa bunlara kesin öneriyoruz.
Ya da ailede böyle bir öykü daha önce olan mutlaka.
Bir de hastanın beklentisi, mesela kız kardeşi e, anomali gebelik düşürmüş veya ailede korku var böyle. Onlara kesinlikle yapmak lazım. Ama hasta bazında yapmak lazım. Ama e, hani şunu da görüyoruz.
Bireysel tedavinin önemi.
Amerika'da da bir kaçış başladı genetik incelemeden. Çünkü yakında e, çok uğraşılıyor. E, embriyonun içinde bulunduğu sıvıdan e, dökülen D N A parçacıklarını inceleme başladı. Şimdi e, bundan da e, hepimizin haberi var. on birinci on ikinci haftada annenin kanından fetal D N A saptanabiliyor. E, ve orada bütün anomaliler artık görülmeye başladı, kromozom bozukluğu. Hatta bebeğin kan grubu bile saptanıyor. Hatta ikiz gebelikleri de ayırt etmeye başladı. Teknoloji giderek gelişiyor. O yüzden çok yakında e, embriyonun içinde bulunduğu sıvıdan e, çok uğraşılıyor da şu anda yüzde seksen başarılı. Bu yüzde doksan beş doksan sekize geldiğinde uygulamaya geçecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bu yöntem geliyor.
Profesör Doktor Hulusi Bülent Zeyneloğlu, Zeyneloğlu hocama verdiği kıymetli bilgiler için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Biz reklamlara gideceğiz. Reklamlardan sonra Çağla ile yeni bir gün devam edecek. Buyurun.